Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asus ROG Ally Z1 Extreme'de Battlefield 6 performans testi yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
N N up play set performance gunplay audio
FSR 3 performansta arkadaşlar. Grafiklerimize de şekilde bakalım.
graphics graphic graphics play
Low'da. Bakalım nasıl olacak. Şu anda FSR 3 Low'da 60 FPS alıyoruz arkadaşlar. Burada sıkıştırdılar bizi şu anda. Hop gitti. Birazcık kısalım. 30 watt'tayız arkadaşlar bu oyun. Ağır bir oyun olduğu için 30 watt'ta oynanır. O yüzden hiç 15 watt falan filan göstermeyeceğim. Direkt 30 watt. Zaten sağ üstte görüyorsunuz. Helikopteri düşürdüler daha demin. Gördüğünüz gibi yoğun bir sahne ve 60 FPS'teyiz. Kötü de oynuyorum ha. İki kişi kaldık. Vuruş hissiyatı çok kötü bu arada. Onu söyleyeyim. Grafikler güzel. Aha, bu da öldü. Herkes paket oluyor şu an. Arkadaşlar, Battlefield 6 arkadaşlar. Yeni çıktı biliyorsunuz. Ben de EA Play Pro vardı. O yüzden hemen inceliyorum. Bu kısmı bitirdik. Hem single'da hem de online'da testi yapacağım arkadaşlar. Şu anda 30 Watt'ta FSR 3'te Low'da 60 FPS yakaladık ve yoğun bir saniyede arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
play
Şimdi hemen buradan
in play
yapamadım bir saniye. Grafikler
advanced.
Advanced'den Frame Generation'ı aktif edelim. Ve gördüğünüz gibi neredeyse 1.5-2 katı FPS kazandık. 120 Hz'im açık.
Here we are, Deck.
Bu arada 720p'deyim, onu da söyleyeyim.
3 mics, you'll enter Gibraltar airspace.
Şöyle göstereyim.
This place has been fought over for centuries.
AMD RSR açık.
Armada have opened that wound
AFMF aktif yazıyor ama aktif değil arkadaşlar.
without a fight.
Onu da söyleyeyim.
Onu hani şey yapmayın. Görmeyin. AFMF aktif değil. Pek güzel çalışmıyor. Bir de açmasını tam çözemedim. Bir oyunda açmıştım. Çok da güzel olmamıştı. Atlayacağız herhalde aşağı. Şu sekansta bir 2-3 dakika oynayacağım arkadaşlar. Sonrasında online'a gireceğim. Online'da biliyorsunuz biraz daha FPS kaybı oluyor.
First objective is to rendezvous with Lancer.
O yüzden online'da önemli. Zaten bu oyunun hani online'ı için herkes alıyor. Onu da söyleyeyim. Ben oyunu fazla beğenmedim bu arada.
Once down, command can launch
Grafikler güzel. Ortam güzel ama vuruş hissiyatı falan yok. Yapay zekayı da çok beğenmedim.
Happy landings, Dagger. Mills out.
Şu anki görüşüme göre bu şekilde düşünüyorum.
Always.
Bizim adamı düşmeden öldürdüler. Güzel. Grafikler efsane ya. Grafikleri çok beğendim.
On your six.
Şu anda 100 FPS, 99 FPS'lerdeyiz. Gayet şu anda akıcı.
On it.
Ya hacı, dürbünü niye açtırmıyorsun ha? İndirdik. Düşmanları indireceğiz. Devam mı? Sardı bu arada. Şu an. Yani 2025 sonunda çıkan bir oyunu 60 FPS'te 80 FPS'te oynayabiliyorsunuz. ROG Ally'da. 30 Watt'ta. Zaten bu oyuna ne kadar yüksek FPS o kadar iyi arkadaşlar.
Good to have you in the fight, Dagger.
Bu video biraz uzun olsun ya. 7,5 dakika olmuş.
System. Main road's too exposed.
Şu operasyon olayları çok hoşuma gidiyor.
Heavily entrenched. The ship packs have stirred up. Shipping lanes, trade routes.
110 FPS ya.
A lot of nerve to make a play like this.
30 Watt.
Fracturing long-standing alliances.
Whoever's putting the bill wants to shake up the world and throw
15 Watt'ta da mesela herhalde oynayabilirsiniz. Frame Generation açık bir şekilde. Yine öyle bir 60 verir gibi. Ama ben şu anda böyle bir şey yapmayacağım.
Action ahead. Pounding at the gates. Get into position.
Evet, bir de online'a girelim bakalım.
Don't hang around.
Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda online moduna girdim Battlefield 6'nın. Bakalım nasıl olacak. Ayarlarımız yine aynı. Sadece Frame Gen kapalı arkadaşlar. Şu anda 65-70 FPS'lerdeyiz. Online'da arkadaşlar bir sürü işte bu şekilde işaretler vesaire olduğu için ve patlama efektleri, binaların yıkılması vesaire tamamen hani belirli olmadığı için hikaye modundaki gibi. O yüzden FPS daha düşük oluyor haliyle. Bu arada adam var mı burada? Yok. Şu anda tam 60 FPS, 50-60 FPS'lerde takılıyor. Ve RAM'i de çok iyi arkadaşlar. O yüzden de bir performans düşüklüğü normal. Hop, alıyordum, alamadım. Adamın üstüne doğru uçarak zıpladım böyle. Kaldırdım. Ben vuruyordum onu ya. 60-70 takılıyoruz. Arada 50'lere bir düşüyor. Elde şu oyunu oynamak başka bir şeyken hani o kadar da olacak. Bayağı pingimiz var. Burası da arena dışı. Hop, arkalandık. Hemen şu takım arkadaşımıza da oğlum. Ben bu arada Battlefield 1'i çok severim. Onu söyleyeyim. Aslında bunda Battlefield 1 de eğlenceli olur ha. Bayağı bir FPS de verir yani. Hiç adam vuramadık. Şu an üzülüyorum. Burada mesela bayağı bir fight var ya. Hop, kapının arkasında bekliyor. Thank you. Alıyoruz burayı.
Lan tahta ne alaka burada ya? İnanılmaz pingim var ya, inanılmaz. Hop. İnanılmaz pingim var. Bir de bu hızlı bir oyun olduğu için ROG Ally'ın hani üzerinden direkt kendi kontrolünü oynamak birazcık zor geliyor bana böyle oyunları. Futbol oyunları ve bu tarz multiplayer oyunlar birazcık zor geliyor. Bir adam bile vuramadık ama. Ben zaten şu Battlefield oyunlarına çok zor alışıyorum. Mekaniklerine. Aha, öldürdüm. Süper. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir Frame Generation'ı açacağım. Son olarak. Mesela hikaye modunda arkadaşlar 15 watt oynarsınız ama hani online'da oynanmaz 15 watt'la. Çünkü bayağı bir her şey patlıyor falan, bir şeyler oluyor. Savaş hiç durmadığı için FPS'iniz düşer yani. Daha demin de 30 watt'ta yer yer 50'lere geriledi. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolar geri döndü. Hop, öldük. Geçeceğim. Ekran bir de küçük olduğu için adamları göremiyorum uzaktan. Böyle bir durum var. Şu anda karşımızda ROG Ally'den bu oyun oynayan kimse yoktur herhalde. Bak şurada mesela adam. Aa, adam beni kenara çekti lan. Böyle bir mekanik mi yani varmış? Dostum. Anormal bir savaş var şu an. Yok, pek odaklanamadım abi. Oyuna odaklanamadım. Küçük cihaz olduğu için. Hızlı bir oyun. O hızı gösteremiyorum yani. Ping de var tabi. Öyle bir şey de var şu an. Pingli pingli. Şurada bir adam var. Allah'ım, adam arkadan geliyor ya. Son deniyorum. Olmazsa videoyu kapatıyorum. Gayet güzel oynanıyor yani. Sadece kontrolcü hassas geliyor bana. Oyun çünkü çok hızlı.
Yok yok. Pingi var abi. Neyse, biraz fiyasko oldu sonda ama yapacak bir şey yok. Nedense aşırı pingim var. Oyun falan indirdiğim için. Bu şekilde arkadaşlar Battlefield 6 performans testi hem online hem de single player modunda görmüş olduk. Single player modda hiçbir sorun yok. Gayet güzel çalışıyor. Online bunda da gayet güzel aslında. Ama frame gen'i açarsanız sanki daha iyi bir geldi bana. Her şey yıkıldığı için, çok anlık savaşlar döndüğü için arkadaşlar bu şekilde olması normal. Yani zaten yeni bir oyun. O şekilde normal yani, çok anlık savaşlar döndüğü için. FPS düşmesi online'da o şekildeydi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.